Açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, bitti mi? C T E iki bin yirmi bir açık cezaevi izinleri ne zaman bitiyor, son durum nedir? Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü açık cezaevi izinleri son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Son olarak mahkumların cezaevi izinleri uzatılmış izne gönderilmiş olup yasa gereği izin sürelerinin otuz Kasım tarihinde son bulacaktır duyurusu yer almıştı. Kasım ayının sonuna doğru yaklaşırken mahkum ve mahkum yakınları açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, ne zaman bitecek sorusuna yanıt arıyor. Koronavirüs salgını sebebiyle izne çıkarılan yaklaşık altmış bin mahkum eğer farklı bir karar çıkmazsa Kasım sonunda cezaevine dönecek. Süre yaklaşırken milyonlarca mahkum izin sürelerinin ne zaman biteceğini sorgularken Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'ne gözler çevrildi. Ülkemizdeki koronavirüs salgını nedeniyle açık cezaevlerinden on beş Nisan iki bin yirmide evlerine gönderilen mahkumların dokuz kez uzatılan izni, otuz Kasım'da sona eriyor. Cezaevlerine dönmeyenler firari sayılacak. Başkan Erdoğan önderliğinde hafta başında toplanan kabinenin önemli gündem başlıklarından biri de açık cezaevlerinden izne gönderilen hükümlülerdi. Salgın başlangıcında yoğunluğu azaltmak için açık cezaevlerindeki hükümlüler, ilk olarak on beş Nisan'da izinli olarak evlerine gönderilmişti. otuz bir Mayıs iki bin yirmiden bu yana dokuz kez uzatılan açık cezaevi izinleri otuz Kasım'da sona eriyor. Dönmeyene yakalama kararı. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün de konuyla ilgili bir sunum yaptığı kabine toplantısında, iznin uzatılmamasının kararlaştırıldığı öğrenildi. Bu tarih itibariyle ceza süresi dolanlar geri cezaevine dönmeyecek. Ancak ceza süresi henüz dolmamış olanlara Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'nce cezalarının geri kalanını çekmesi gerektiği tebligatla bildirilecek. Dönmeyenler firari sayılacak ve haklarında yakalama kararı çıkarılacak. İlgili kurumlar hükümlülerin cezaevlerine dönüş prosedürüyle ilgili yol haritası belirlemeye çalışıyor. Gardiyanlara özlük müjdesi. Bakan Gül'ün sunumunda, infaz koruma memurlarının bu süreçte özveriyle çalıştıkları, evlerine gitmeyip on dört gün boyunca çeşitli yerlerde izolasyona tabi tutuldukları, ailelerinden uzak kaldıklarının ifade ettiği öğrenildi. Bu arada, hükümetin önümüzdeki süreçte infaz koruma memurlarının özlük haklarında iyileştirme yapılmasıyla ilgili yeni bir düzenleme yapacağı da öğrenildi. otuz bir Mayıs iki bin yirmiden bu yana dokuz kez uzatılan açık cezaevi izinleri otuz Kasım'da sona eriyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.